Hoş geldiniz Sayın.
İnsanımızın arasındaki sevgi bağlarının güçlenmesi, mahallelerimizde görev yapan kamu görevlileriyle mahalle halkının arasındaki bütünleşmenin daha ileriye götürülmesi, devleti yönetenlerle, yönetici grupla halkımızın buluşması, mahallelerimizdeki sıkıntıların tespit edilip çözüm yollarının araştırılması, mevcudun daha iyiye götürülmesi maksadıyla mahallelerdeki buluşmalarımızın üçüncüsünü İlhanlı Mahallesi ile yapıyoruz. İlhanlı Mahallesi Niğde'nin çok köklü bir mahallesi. Kadimden beri, öteden beri gelen asil bir mahallesi. Muhakkak bu mahallemizde belediyemiz tarafından yapılan çok güzel işler var. Muhakkak ki yine de belediyemizin yapması gereken hizmetler var. Ve bizim sağlıkta, eğitimde, Diyanette yapmamız gereken hizmetler var genel idare olarak. Elimizden geldiği kadar öğrendiğimiz sıkıntıları çözmeye geldik.
Tabii İlhanlı Mahallesi bizim göz bebeğimiz olan mahallemiz. Önce bunu ifade etmekte yarar var. Ve bunu da özellikle hem geçtiğimiz dönemde hem bu yeni dönemde mahallede yaptığımız çalışmalarla ortaya koyduğumuzu ben düşünüyorum. Eksikler mutlaka vardır ama mahallemizin genellikle Aydınlık Sokak'tan bu tarafa düşen kesimi hem yol hem de kaldırım çalışmalarını bitirdik. Şimdi o Aydınlık Sokak'tan, caddesinden öbür taraf, yani Doğan Baraj Sağlık Ocağı'nın öbür tarafındaki yere geçeceğiz pazartesiden sonra. İnşallah oranın da kaldırım ve yol çalışmalarını tamamlayacağız. Çok belediyemizin görev alanında olmamasına rağmen burada bir sağlık ocağı, ikinci bir sağlık ocağı, bir tane sağlık ocağımız var İlhanlı Mahallesi'nde. Ancak hemşerilerimizin ikinci bir sağlık ocağı talebi var. Bizim burada Sağlık Müdürlüğü, halk sağlığında yaptığı Görüşmeler sonucu onların bize ifadeleri, bizim de bunun için verebilme imkanımız olan 700 metrelik bir arsamız var. Fakat onlar 700 metre arsa üzerinde bunun yapılamayacağını, bunun 1000 metreye çıkarılması gerektiğini söylediler. Geçen hafta muhtarlarımızla yaptığımız toplantıda mahalle muhtarımız bunu dile getirdi. Mahalle muhtarımızın bunu dile getirmesiyle birlikte biz de başkan yardımcımız Mustafa Yiğit'e bu arsanın etrafından 300 metre daha arsa kamulaştırarak 1000 metreye tamamlanması ve akabinde de Sağlık Müdürlüğü'ne ya da Halk Sağlığı Müdürlüğü'ne verilerek hem sağlık ocağının hem de 112 acilin burada kurulmasının sağlanması noktasında bir talimatımız oldu. Bunu belirtmek istiyorum. İkinci bir husus, buradan hemen demir yolunun oradan üstten geçilen üst geçit var. Bunun alta alınmasıyla ilgili çalışmamız şu anda Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü nezdinde devam ediyor. İnşallah 2014'te yetişmez ama 2015'in sonuna kadar bu üstteki geçidi alta aldırmaya muvaffak oluruz diye söyleyebiliriz. Bununla ilgili çalışmamız şu anda devam ediyor. Mahallemizin işte parkıdır, bahçesidir, bunların yeni parkların ilave edilmesi, bakılması, etrafının tel çit içerisine alınmasıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ama mahallemizin bir başka taraftan en önemli sorunu İlhanlı Mahallesi'nde özellikle 150'ye yakın hanemizin hayvancılık yapıyor olması ve hayvancılık yapılan bölgelerde de hayvancılık yapmayan hemşerilerimizin hayvancılık yapan hayvanların gübre ve hayvan kokusundan rahatsızlığı. Bununla ilgili 2 aydır biz burada zabıtamız sıkı denetim sürdürüyor. Hem ev bahçelerine, avlularına, yol kenarlarına bırakan gübreleri kaldırttığımız gibi ikinci kez bırakanlara ceza da yazdığımız birçok vatandaşımız var. İnşallah birkaç yıl içerisinde hayvancılıkla ilgili, ahırla ilgili, halk dilinde ahırla ilgili bir çalışmamız var. Hayvancıları da kaldırıp inşallah 2015 ya da 2016'nın sonuna kadar İlhanlı Mahallesi'nden tamamını çıkartarak bir başka bölgede hayvancılık organize bölgesini kurarak orada onların hayvancılık yapmasını sağlayacağız. Bunu zaten seçimden önce burada ifade ettik. Burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ulaşımla ilgili zaman zaman bazı sokaklarımızın, bazı caddelerimizin şikayetleri olabilir. Bunu nasıl yaparsak yapalım, ulaşımla ilgili şikayet bitmeyecek İlhanlı Mahallesi'nde. Çünkü İlhanlı Mahallesi en büyük, Niğde'nin 3. büyük mahallesi nüfus olarak, ama Yerleşim alanı olarak en büyük mahallesi. Hatta en büyük mahallesinin iki katından daha fazla arazi üzerine yerleşmiş bir mahalle. Dolayısıyla başka mahallelere yaptığımızın asfaltını ton olarak hesapladığımız zaman buraya 3 katını yaptığımız halde burası bitirilemedi. Başka yani en büyük Selçuk Mahallesi'ne en büyük mahallemiz nüfus olarak şu anda Selçuk Mahallesi. Selçuk Mahallesi'ne yaptığımız metrekare olarak bir taşın 3 katını buraya yaptığımız halde yine bura tamamen bitmiş değil şu anda. Büyük bir mahalle alan olarak. Ama inşallah bunu 2014'ün sonuna kadar bu mahallemizde hem asfaltlanmamış yol hem de yapılmamış kaldırım bırakmayacağız. Çok bahara kaldı diye. Bu tamamen yalan bir haber. Bu haberi ben okudum. Bölge müdürüyle konuştum sabah. Dedi ki bizim haberden bilgimiz yok ama ihale onaylandı. Dosya bize geldi. Şu anda biz sözleşme yapacağız 15 gün sonra diye ifade etti. Dereyi ıslah edeceğiz. Dere devlet su işleri tarafından ıslah edilecek. Bunu söyleyebilirim.